Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün bir Kasım iki bin yirmi. Bugün birçok videoyu sizlere eklemeye devam ediyoruz. Bu serimizin ikinci videosu. İzlemediyseniz diğer videolarımızı izlemeniz yararınız olacaktır diyorum. Ve detaylara geçiyorum. Her zaman olduğu gibi YouTube'un kamu işleri adına, belediye işleri adına, T Y P işleri adına tek kanalız. Kanala abone olup zili açarsanız hiçbir gelişmeyi kaçırmazsınız diyorum. Detayları veriyorum arkadaşlar. bir Kasım itibariyle toplu iş sözleşmesine faydalanmaya başlayacak olan altı yüz doksan altı K Y K'lı işçiler maaş farkı alabilecekler mi arkadaşlar? Bu videomuzun konusu bu. altı yüz doksan altı sayılı K Y K ile taşerondan kadroya geçen dört D'li sürekli işçilerden kamu kurumlarında çalışanların sözleşmeleri bildiğiniz gibi dün itibariyle sona erdi. Yani otuz bir Ekim iki bin yirmi tarihi itibariyle. İki buçuk yıldır işçilerin haklı şikayetlerine konu olan sözleşmenin bitimi birçok güzel gelişmeyi de beraberinde getiriyor bildiğiniz gibi arkadaşlar. Bunlardan en önemlisi de zaman zaman asgari ücretin bile altında kalmasına neden olan yüzde dört artı dört oranındaki zam tutarıydı. Artık buna güle güle bay bay diyoruz hep beraber arkadaşlar. İşçiler bir Kasım'da bakanlıklar tarafından belirlenmiş olan iş kollarına geçiş yapacaktı. Bununla alakalı da en az bir on beş tane video ekledik kanalda mevcut arkadaşlar. Peki iş kolu değişecek dört D'li işçilerin maaş farkı al-, alabilecekler mi? Konumuz bu arkadaşlar. bir Kasım'da yeni iş kollarına geçişle ilgili mesajlar işçilerin cep telefonlarına kısa mesaj olarak gitmeye başladı. Birçoğunuza da gelmiştir. Eğer hala gelmeyenler varsa arkadaşlar E-Devlet üzerinden asıl işe geçip geçmediğinizi kontrol edebilirsiniz. Bununla alakalı da videoyu bu videonun sonuna ekledim. Hemen sol kenardan izleyebilirsiniz. Karar veren bakanlıklar işçileri asıl iş koluna alıyor zaten. Bildiğiniz gibi bütün bakanlıklarda yazı gitmişti. İş koluna geçişle birlikte o iş kolundaki mevcut T İ S'e dahil olacak işçilerin Kasım ayı ortasında on dört günlük bir maaş farkında alması gerekiyor arkadaşlar. Bununla ilgili Çalışma Bakanlığı'ndan bir yazı al, geldiği an sizlerle de paylaşacağız. Bilginiz olsun. Ayrıca işçilerin geçtikleri iş kolundaki ikramiye, ek ödeme, ek ödeme gibi şeylerden de faydalanacaklar. Bunu da dipnot olarak size söyleyeyim. Ayrıca bunların da farkları da alınacak arkadaşlar. Bunu da bir dipnot olarak söyleyeyim. İş kolu ile çalışanların ayrıca o iş kolundaki görev tanımının dışına çıkarılmayacak oluşu, dört D'li sürekli işçilerin büyük mağduriyetleri arasında yer alan görev tanımı da sorunu da çözülecek bildiğiniz gibi arkadaşlar. bir Kasım'dan sonra iş kollarına geçiş işlemi de pek çok bakanlıktan tamamlanmış olacak. Bilginiz olsun diyorum. Ve bugün bir Kasım itibariyle birçok video eklemeye devam ediyoruz. Kanalı izlemeye devam edin. Ekranda gördüğünüz videoyu da izleyin diyorum. Asıl işle, işlerle alakalı. Ayrıca önemli bir bilgilendirme videosu daha var. Sol sağ kenarda. Onu da izleyin. O video da bugün eklendi arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bugün video bombardımana devam edeceğiz diyorum. Kanala abone olmayı unutmayın.